Merhaba arkadaşlar. Şimdi birkaç tane soru vardı, ona cevap vereyim diye bir tane video daha çekeyim dedim. Ee, Bir arkadaş sormuş, abi sen İngilizceyi nasıl geliştirdin? İşte mülakata girdiğinde nasıl sorular soruyorlar? Bununla alakalı aslında önceden ben bir video çekmiştim ama şimdi İngilizce nasıl geliştirdin hakkında hiç ben böyle bir soru duymamıştım. Şimdi arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeyim. İngilizceyi geliştirmek öncelikle en başta istekli olur. Yani siz gerçekten istiyorsanız, İngilizceyi öğrenmek istiyorsanız çok yani ne diyeyim altı ay bir senede öğrenirsiniz. Ama önce isteyin yani. İçinizden geliyorsa, öğrenmek istiyorsanız. Bunun için yani kursa gitmenize, şunu yapmanıza, bunu yapmanıza gerek yok. Tamam, gramer bilgisi yoksa, eğer bir grameriniz yoksa, başlangıç seviyesindeyseniz bir kursa gidin. Öncelikle bir grameri öğrenin. Gramerde ne anlatıyorlar? Gelmiş zaman, geçmiş zaman, işte geniş zaman, şimdiki zaman, bunları bir öğrenin İngilizce'de. Bunlar çok önemli. İngilizcenin temeli bunlar. İngilizcenin temeli bunlar da yani şunun için temel diyorum. Yani konuşma dilinde bunlara gerek yok. Yani ben kimseye are you coming? Ya böyle bir kelime kullanmıyorum. Are you drink? Are you drinking? No. I never use this word in English. Yani bunları kullanmazsınız ki. Yani konuşma dilinde bunlar kullanmıyor. O konuşma dili pratiğe döndüğü zaman yani bulunduğunuz ortama göre değişiyor zaten. Onu orada nasıl söyleyeyim size? Grameri zaten kimse kullanmıyor. Gramer ne için önemli İngilizce'de? İngilizcenin temelini öğrenip İngilizce konuşmaya heves etmek için önemli. Ben böyle tanımlıyorum. Ben bunu böyle tanımlıyorum. İngilizcenin temelini öğrenip ondan sonra İngilizce konuşmaya heves etmeye için önemli. Çünkü o temeli öğrendikten sonra heves ediyorsunuz. Ha ben bir şeyler yapabiliyorum. Ha bir kelime kurabiliyorum. Ha bir kelimeyle gidebiliyorum. Ondan sonra yavaş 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 ilerletiyorsunuz.
Başka yollar arıyorsunuz. Yazılar okuyorsunuz. Yazılar yazıyorsunuz. Saçma sapan da olsa. Anladın mı? Böyle böyle yavaş yavaş öğreniyorsunuz. Yani kursa gideyim, şunu yapayım, bunu yapayım. Bunlar hikaye. O grameri öğrenin ilk başta. Gramer çok zor geliyor insanlara ama çok basit. Geniş zaman mesela. Çok basit. Yani do, does. Başka bir şey yok geniş zamanda. Do'yu nerede kullanırsın, does'ı nerede kullanırsın? İşte şimdiki zaman am is are. Am'i nerede kullanırsın, is'i nerede kullanırsın, are'ı nerede kullanırsın? İşte past perfect tense. Have, has, işte had. Yani bunları bir öğrenin önce. Zarflar, zamirler, bunlar da önemli. Arkadaşlar ben burada öğretmen değil. Öncelikle bunu söyleyeyim size. Ben burada samimiyetimle konuşuyorum. Hiçbir öğretmen size sizden fazlasını öğretmez. Sadece paranızı alır.
Okay, thank you. Yeah,
Siz yeter ki heves edin ya. Grameriniz yoksa önce bir gidin kursa. Bu grameri öğrenin. Grameriniz varsa pratik yapmaya çalışın. Onu da nasıl yaparsınız? Twitter'a girin. Twitter'da çok güzel paylaşım yapan yerler var. Benim Twitter'ım şu an komple İngilizce. Ben komple İngilizce yazıyorum. Ve bundan üç yıl, beş yıl önce de İngilizce yazıyordum. Buraya gelmeden önce üç yıl önce de İngilizce yazıyordum. Niye? Saçma sapan da olsa İngilizce şeyler yazıyorum. Çünkü gramerim vardı. Yazmayı iyi biliyorum. Okumayı da iyi biliyorum. Konuşmam zayıftı. Onu da geldim burada öyle ilerlettim. Konuşmam zayıftı. Onu da ben orada işte videolar çekerek ilerlettim. Kendi kendime video çektim, izledim. Bunu burada yanlış yapmışsın, bir daha çektim. Ya o kadar zor değil. Bak bu bilgileri hiçbir yerde öğrenemezsiniz. Kimse vermez size. O yüzden arkadaşlar yani korkmayın ya. Cesaretle başlar. Önce bir cesaret edin. Yani bunu öğreneceğim deyin ya. Başka bir şey değil. Kendinize iyi bakın. Ha, iş başvurusunda neler soruldu? Onu ben önceki videolarımda söylemiştim. Bir daha bir video daha çekeceğim. Tamam mı arkadaşlar onun için? Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.